Sosyal sorumluluk projesi kapsamında olmazsa olmaz olarak sanatı da içine bu yılla birlikte almış oluyoruz. Holding olarak bundan sonra da her zaman sanatın ve sanatçının yanında olacağız. Burada olmaktan da onur duyuyorum. Böyle bir olayın içerisinde olmak bizleri holding olarak bin iki yüz kişi adına mutlu ediyor.
Bu akşam çok heyecanlıyım çünkü hem çok prestijli bir ödül töreni. Özdemir Nutku ismi çok e, tiyatronun devlerinden biri. Burada olmaktan da ayrıca gurur duyuyorum ve iyi ki böyle geceler destekleniyor.
Karabağlar'da sanatla, sporla, hayatla iç içe, kültürle iç içe bir kent yaşamı hedefliyoruz biz. Kent tiyatrosu kurma hedefimiz vardı ve birinci yılımızda bunu gerçekleştirdik. Bugün kursiyerlerimizle, kent tiyatromuzla, oyunlarımızla beraber bir ödüle değer görülmüşüz. Bundan çok mutluyum. Kent tiyatromuzda ekibimizin harcadığı çok emekler var. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çok mutluyum İzmir'de olmaktan, Özdemir Nutku'nun adını taşıyan ödüle sahip olmaktan. Bugün benim e, hakikaten gurur günüm diyebilirim. Yıllar önce ben ilk tiyatroya adımımı da İzmir'de Haldun Dormen'den aldığım bir teklifle adım attım. Tekrar altmış yıl sonra yine İzmir'de bu ödülün sahibi olmak çok değerli benim için.
Sonra benim için çok kıymetli bir dost, e, oyuncu. Onu ben çıkarttım çünkü. İftihar ediyorum yaptıklarından. Ödül alması beni çok mutlu ediyor. Tiyatro, tiyatro, tiyatro hiçbir zaman vazgeçmesinler. Sonuna kadar azmetsinler ve karar verdikleri işleri bitirsinler.